Arkadaşlar e, daha demin e, işte hayır hayır.
Evet, Tuna'dan kaçıyorduk. Hiran, Hiran ölmez de Arda Barut'un.
Evet yere düştük falan. Neredeyse yakalıyordu, zar zor kaçtık.
Daha sonra daha sonra şey bu ikinci bölüm çünkü biz e,
Evet, gördüğünüz gibi artık telefonum düşerse çok kötü olacak.
e, az önce az önce çek az önce çek <laughs> Oğlum sus lan.
Kaç gün beklediğim ana sınıfımdan beri bekliyordum. Çok üzüldüm. Bir tane birisi de vardı. Çok kıskanmıştım.
E, az önce işte yirmi beş dakika oldu değil mi diğer videoyu baş çekeli?
Ha, yirmi beş dakika ne lan? dört dakika. <laughs>
Oğlum ben bir havasını da söndürmüşüm. Ama bir sesten gelmeye başladı.
Öf be, onun havası söndü. Of lan. Ee,
Oğlum lan en tehlikeli yerdeyiz. Valla kaçak düşersin bizi bir daha bulamam.
evet arkadaşlar, ikinci şeydeyim. Ee, hayır.
Şeyde misin?
<laughs> İkinci şey e, kıta gibi bir şey yani, kıta diyorum.
Böyle, böyle.
Yani ikinci neydi lan?
Oğlum lan burada balık var.
Aa, biraz sarısı şeyler inşallah altındır.
Ay ben ya. Oğlum biraz sessiz ol. Tuna'da hemen yanındaki tarlada biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum arkadaşlar, sizinle gizli gizli kaçacağız.
Evet Arda diğer bölümdekileri silmen için çok umut ediyorum. Çünkü ulan onları koyarsak.
Hayır, silmeyeceğim. Zaten kesmeyi unuttum ben.
Oğlum bir de
Oo, orada tanıdık var. Orada da tanıdık var. Nasıl kaçacağız?
e, şimdi birkaç bir plan düşündüm. İlk e, Tuna'yı öldüreceğiz ve araya salacağız son.
Yok.
<laughs> The end.
Kardeşimi öldürecek halde değilim.
O zaman boğazlayalım.
O kadar da kötü değiliz yani.
Ee, kardeşimi.
Arkadaşlar şimdi at lan, yaralandım be.
Tuna. Oğlum ben az önce ben boynumu getirdim.
Of lan, taşa bakın. Lan taşa bakın. Bakın. Şu taşı var ya, atalım mı buraya?
Geçen gün atmıştık ya bir tane taş büyük, daha sonra komşular dedi.
Yani.
Oğlum atma lan üstüme.
Of of.
Geliyorum.
Lan ne zor lan bu.
Oğlum çok eğilmeye kalksak vallahi düşeriz.
Dur bekle.
Eğilemey. Ulan gitmiyor gitmiyor. Anam gidiyor. Anam elimi kıstıracağım.
Oh dur dur bekle. Dur arkadaşlar. Buna sizin de tanıdık olmam.
Evet.
Tamam.
Yardım edeyim mi?
Şimdi kaçacağız. Gel gel. Gel lan Aran. Aran şeyini bozduk lan. Wow! Aran sistemini bozduk en son. Şey yapıyordum.
Anam.
Bu ne?
İlerliyor bu.
Ya buradan kaçalım. Gel gel bizim bahçeye kaçalım. <laughs> Tamam.
Oğlum ver telefonu bana. Biraz da ben çek.
İşte gördüğünüz gibi o da burada.
Ver lan.
Seri serilerimin serilerimin bırakılmaz arkadaşım.
Oğlum koşma. Oğlum koşma. Anam arkadan koş.
Hira.
Çok
Gel kestim.
Oğlum.
Gördüğünüz gibi kaçıyor. Hadi.
Oğlum ya.
Lan.
Aa köpük.
Sen kaçtın mı lan? Sen kaçtın mı?
Olmayınca geliş.
Nah gelir o. Gördüğünüz gibi işte arkamdan koştu lan kardeş. İşte bu da bizim aptalımız.
Nasıl?
Gel. Arkadaşlar size mi? Bitirelim. Ay seyrediyorum.
Oğlum bitirme lan.
Ay videoyu bitireyim mi? Arkadaşlar yoksa bitirmeyeyim mi?
Dur ben kalbim ağrıyor.
Benim de. Dur saklanalım.
Açın nerede?
Gel. Onu ben bayağıdır kullanmıyorum. Şurada. Boş ver. Boş ver. Gel buraya. Gel burada dur. Geliyor oğlum. Ay, gördüm. Bizi. Ne yapacağız? Hızlı hızlı. Hızlı. Yap. Lan ne yaptın? Tabii de tamam. Aa! Merhaba. Görüşürüz. Boş ver gel gel. Tanıdık. Gel orada tanıdık var. Tuna gitti zaten. Ve her yerim yara dolu. Bu da neydi lan bunun adı? Bunun adı kara köpek. Çünkü kara ve köpek. Ah. Ah. Arkadaşlar. Videoyu bitireyim. Ee, bitir, bitireyim. Lan. Of of. Of. Babam da var. Babam da var. Ne yapacağız? Babam da var. Oh baba. Ah. Çok sıkıştık ya. Çok sıkıştık. Hadi girelim. Bir şey, bir şey oldu. Fark etmez. Oh. Hayır. Oh, kör ol. Oğlan Dacia'da sürme lan o.
Ne seni? Bilmem ne bilmem.
Gel şuradan geçelim.
Oğlum biraz duralım bak yoksa ciğerlerim patlıyor.
Ah. Ciğerim patladı herhalde zaten.
Böyle bana sor.
Bunu böyle yapmışlar da bu kapı ne oldu?
Balkonum geldi ya.
Benim de.
Açılmıyor. Hala videoda mısın?
Dur. Ya oradan.
Ha?
Ah şuradan. Arkaya.
Abi.
Ne? Evet lan.
Videoda mısın? Ha?
Altı dakika oldu.
Altı dakika deme.
Evet. Gel gel eve gidiyoruz.
Annem
Eve gidiyoruz zaten kurtulunca şey olacak. Kaçacağız. Bu çocuk da her yerden çıkıyor cin gibi. Belki cindir işte. Cinmiştir.
Nasıl gireceğim?
Ben senin gibi salak salak da yukarılara tırmandım. Tuna beni görsün.
Tuna zaten. Oy, ee, bir dakika. Gel gel. Şu kenarlardan gel.
Gel ben geçmeyeyim de.
Gel şuradan şuradan. Gel. Zaten hiç kimse yok. Lan telefon elimde kalmış, tamam mı? Şey ee, işte elimde telefon olduğunu unuttum var ya. Bıraksam tak. Ara düşecek.
Aynen. Ama o an heyecanlıyım ya. Ana, ana, ana.
Hadi gel gel gel. Şuradan koşacağız. Burada olduğumuzu bilmiyor. Hadi Hiran zaten böyle. Ay Allah. Yok zaten her yerim şey oluyor.
Oğlum her yerim benim zaten yaralı.
Kaçınıyor, yaralandı. Tuna'nın laneti, ne yapalım? Gel koş.
Cin çarpmış gibi hissediyorum oğlum. Sen?
Ben tokat kalkmış gibi hissediyorum.
Ben cin çarpmış.
O işte yine o bu yere geldik. Korku.
Yine aynı yerdeyiz.
Tamam.
Başladığımız yerdeyiz.
Arkadaşlar video bitmek üzere gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Şşş, dur da. Arkadaşlar şu anda gerçekten gerçeği söylüyoruz. Yani bu ne, neden başladık burada? Yani Tuna, Tuna'dan kaçıyorduk ilk.
Yani kardeşim şeytan kardeş.
Daha sonra burada başladık.
Küçük velet diyebiliriz yani.
Neden videoyu çektik diye sorarsanız şey, ha?
Sıkıldık. Sıkıldık.
Hayır, rating için.
Ve bu heyecanı size göstermek istiyorum.
Ben rating yaratmak.
Tamam tamam. Peki. Tamam arkadaşlar kurtulduk ve şeyi bitiriyoruz. E, kaydı bir.
Belki üçüncü bölümü yaparız. Şu şuradan gelirse.
Ha, üçüncü videosunu yapmak düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi bu arkadaşım Hirahan.
Oğlum cin çarpmış gibi hissediyorum be.
Var ya bak e, şey Hira Hirahan gelirse sizinle başka videolar Vine'lar çekmeyi düşünüyorum.
Oğlum hayır.
Tamam arkadaşlar bitmiştir ve Tuna'dan kurtulduk.